Büşra Gelin'in sunum masası sadeliğiyle öne çıkıyor. Trileçe, aşure, fıstıklı tart kek ve mercimek köftesi masadaki lezzetlerden bazıları.
Evet hanımlar, haftanın final masasındayız.
Tamam.
Ee, son masamız. Aynen öyle. Şöyle bir bakıyoruz.
Veda ediyoruz artık.
Veda ediyoruz. Peki sizce bu masa elli bin T L'yi hak eder mi?
Şu üçlü uyuma zaten bayıldım ben. Sade ve şık olmuş.
Çay bardağı, su bardağı.
Kendisi kendisi gibi zarif bir masa yapmaya çalışmış.
Teşekkür ederim.
Sade ve şık olmuş yani.
O senin zarifliğin.
Çok beğendin.
Yani ben beğendim. Yani şu dediğim gibi şu üçlü uyum çok dikkatimi çekti direkt.
Hı hı.
Yani bu- hoşuma gitti. Ben beğendim. Uyumsuzluk göremedim.
Bir de ben sunumu normalde balkonda yapacaktım.
Evet.
Ee, ama sığamadık ekipmanlar. O yüzden buraya geldik. Hani biraz son dakika değişikliği oldu. Hani bu yemek takımını kullanmayabilirdim.
Olabilir. Hı hı.
Hani başka bir yemek takımı vardı aklımda.
Ha.
Ama buraya gelince biraz daha şıklaştırmaya çalıştım kendi içimde sabah.
Her şey değişti.
E, o yüzden hani elimden gelen buydu, yaptım.
Evet. Çok güzel.
Ellerine sağlık. Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Büşra'cığım öncelikle elinize emeğinize sağlık. Ee, bu arada hangilerini sen yapmıştın ilk onları öğrenelim.
Teşekkür ederiz. Ee, Ben sadece sarmada yardım ettim. Ee, di- şey buzluktaydı, çıkardık. Dün akşam pişirdik. Daha önce kendim sarmıştım. Onun haricinde İstanbul'da olduğum için dört gündür ailem yaptı.
Hı hı. Peki yöresel bir yemek var mı masada?
Ee, cevizli lokum, zeytinli, haşhaşlı bunlar yöresel. Ee, çeyiz sermede bahsetmiştim ya, bizim çeyiz serme günü böyle büyük geçer. Yani tam bir düğün günü ge- gibi geçer. O gün tüm köy lokum ekmek yemeye gelir. Yani o günün adı lokumdur. Çeyiz serilir, lokum yenir. O yüzden lokum ve e, cevizli zeytinli ekmek yaptım. Ben de böyle çeyizde iddialıyım diye dedim lokumsuz çeyiz serme olmaz.
Evet. Çok güzel. Helal olsun sana. Ya geleneklerini böyle e, taşıyan e, ve yeni nesile aktarmaya çalışan kişilere hayran olmamak elde değil. Öyle değil mi? Seni tebrik ediyorum. Buna dikkat ettiğin için e, çok teşekkür ediyorum sana.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İnşallah hani sizden sonraki nesiller, yani evlatlarınıza da bunları öğreteceğinizden hiç şüphem yok.
Seviyorum aslanım.
Ben çok teşekkür ediyorum gerçekten. Sen ne diyorsun Elifciğim?
Ben de çok beğendim Aslı Hanım. Hani son gün yarışmacısı olmak çok büyük bir avantaj olmuş.
Evet.
Tuzluk bile var masada.
Evet.
Şekerimiz de var.
Aslanım katılıyorum Elif'e.
Çok güzel.
Yani şeker, tuzluk bunları unutabilirdim.
Hı hı.
Ee, yani tabii ki de her günden feyz alıyoruz.
Yani bunlardan puan kıramaz hiç kimse.
Tabii ki.
Unuttuysan kalkarsın getirirsin, ne olacak yani, bu bir problem değildir.
Evet.
Yani buna gerçekten izin vermem, insanlık halidir.
Bir de her masa çok güzeldi.
Yani şekerdir, tuzdur, evet. Ama elzem şeyler vardır. Yani bardak olmalıdır, çatal kaşık olmalıdır, peçete akeza olmalıdır.
Tamam.
Ama hani tuzluk unutulabiliyor ki olması gerekir ama özellikle hani beş çayı tarzı masalarda tuzluk unutulabiliyor.
Evet, insanlık hali. Evet.
Evet.
Oradan da puan kimse kıramaz.
Tamamdır. Peki burada en hoşunuza giden parça ne? Sen söyledin bardak uyumu.
Evet, ben bardak.
Sizin?
Vallahi donatmış masayı, gerçekten göz dolduruyor. Hani bu haftanın bence en kalabalık masası buydu diye düşünüyorum yani.
Afiyet.
Öyle mi?
Evet.
Sen ne diyorsun?
Ee, ben yemek takımına bayıldım Aslı Hanım.
Yiyecek olarak.
Fiyatını soralım mı?
Evet.
Soralım.
Soralım.
iki bin on dokuzda almıştım aslanım. iki bin iki yüz elli liraya almıştım. iki bin iki yüz elli bin almıştım. Hayır, söyleyemedim.
<laughs> iki bin iki yüz elli T L.
iki yüz almıştım.
Bir şey söyleyeyim mi? Nerede şimdi o rakamlar?
Evet, şimdi yüksek fiyatlar.
Nerede?
O zaman sade bir model tercih etmiştim.
Evet. Hı hı.
Hani gündem nasıl değişir diye. Pişman da değilim. İyi ki sade tercih etmişim.
Vallahi kaç gündür şey dedi bizim kızlar. Ay işte burada cam kap, burada cam kap, burada porselen.
Evet.
Baksana hiç kimse böyle bir yorum yapmıyor.
Çünkü
Çünkü aslında çok fazla yemek var.
<laughs>
evet yetişmiyor.
Hani insanın evet yetişmiyor.
Benim de çok çeşit vardı ama uyum konusunda biraz sadece sorunum olmuştu.
Evet.
Çeşit olarak benim de fazlaydı. Dediğim gibi uyum konusunda, bardaklar konusunda çok fazla beğendim yani.
Hı hı. Evet. Yani çok fazla artılar var. O eksileri kapadı mı diyorsun?
Var, evet. Evet, kesinlikle.
Evet.
Yani evet
Şuradaki aşure mi?
Evet, onu annem yaptı
Ha.
aslanım, ben de onu gördüm.
akşam.
Anne akşam yaptı.
Akşam ya bereket olsun dedi Ayşe.
Annenin ismi neydi? Ayşe Hanımcığım ellerinize sağlık, bereket olsun. Olsun inşallah, bereket dolsun, taşsın evimizden, bizi izleyenlere kadar ulaşsın inşallah.
Aslanım bizim orada şey derler, e, eli bol birinden bir şey yemek şifadır.
Canım. Evet.
Eli hani cimri birinden bir şey yemek de hastalıktır derler.
Hmm.
Herkes bol bol yesin, şifa olsun inşallah.
Şimdi benim ekip de benden sürekli aşure istiyorlar. Ondan mı istiyordunuz siz?
Aa evet. <laughs>
Ha? <laughs> Evet diyorlar.
Şifadır yani.
Pazartesi günü konuşmuştuk.
Evet, evet. Lezzetlerin tadına bakalım ve yoruma devam edelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu bardakların fiyatını da alayım bu arada, beğendi ya arkadaşım.
Evet, bardak uyumunda
E, ben bunları indirim kovaladım aslanım.
Helal olsun.
Tanesini yirmi liradan almıştım.
Bunun bir tanesini mi yirmi liradan?
Geçen sene aynen.
Çok iyi.
Hı.
E, ben bunu sekiz sekiz on altı, e, altı dört yirmi iki tane almıştım.
Tamamladın.
Yani işte nereden baksanız dört yüz beş yüz liraya falan denk geldi.
Kaça geldi? Evet.
Ama set
İyi.
Çok güzel. Evet.
olarak çok uyguna
Evet.
Çok
denk geldi.
Çok güzel.
güzel duruyor. Gerçekten çok
Şu an
Bursa'da o konuda.
beğendim ben.
Şu ne?
E, o da tart.
Bademli bir şey sanki.
E, yok şey fıstıklı.
Evet.
Kuzenim yapmış tart.
Görünümü çok güzel değil mi? Ama oradan bakınca şöyle bir çarpıyor.
Evet. Böyle karamelli gibi üzeri.
Evet.
Dur bakayım, orada da kalbura bastı mı var?
Evet.
şekerpare.
Şekerpare var.
Şekerpare.
Tiramisu mu o? Ne o? Trileçe mi?
Trileçe var orada. Poğaça var.
Trileçe var.
Kurabiyeler var.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bursa böyle hamur işi seviyor değil mi? Evet.
Seviyor.
Evet.
Evet.
Seviyor gerçekten.
Yemeği seviyor.
Hamur işini kim sevmez?
Evet.
Biraz kilo derdimiz olmasa herkes çok
<laughs>
Zaten Bursalılar da tombik genelde.
sever de.
Hani böyle çıt, evet
Ha, hafif balık etli diyelim yahu.
Balık etli.
çıtı, çıtı pıtı insan çok
<laughs>
Vallahi ben şu mercimekli köfteden başlayacağım.
bulamazsınız.
Afiyet olsun hanımlar. Bak dün sen nasıl yapmıştın? Dün müydü, evvelsi gün müydü?
Dün
Heh, böyle marullara tek tek sarmıştı.
Evet.
evet bizim de biraz az olmuş ama aslanım marul.
Marula boğul. Bak sen de böyle alta koysaydın demek.
Ben biraz fazla seviyorum diye aslında gösteriş için yapmıştım böyle ama tabii Elif'e beğendiremedik biraz.
Hı.
Efendim tatlım?
Beyza ile Elif'e beğendiremedik. Burada çeşidi de fazla, benim de fazlaydı.
Ha, marullar mı?
Evet, farkındaysan.
Anladım. Onun esprisi herhalde her bir marula bir Mercimek köftesi miydi?
Dikkat etmeni istiyorum. Yok, e, kibarlık olsun yani.
Esprisi.
El direkt alıp da direkt e, yiyelim
Kibarlık yapmış kız.
Aşkım bak limonları ne kadar güzel yapmış, estetik.
diye. Aşkım insanlık hali, limonu unutmuş olabilirim yani Aslan'ın da söylediği gibi
Yo, limonun vardı.
Vardı da çay ocağındaki gibiydi senin.
yani. Hani
Aşkım senin masanın ortasında o limonlar çay ocağındaki amcaların limonu gibi ağlıyordu ama biz ne yapabiliriz ki yani? Olmaz böyle. Sen ilk önce git o marullarınla limonlarını değiştir. Çünkü aşkolar tavşan değiller. Anladın mı?
yani limonları belki öyle kesmek istemişimdir.
Kasede mi kesiyorsun sen de? Allah iyiliğini versin. Kaseyi alsaydın kenara.
Masa küçük olunca.
Peçetesini şey yapmak istemedim, evet.
Aslanın börek tavukluymuş, isterseniz deneyin siz de.
Tavuklu muymuş?
Onlara mı? Evet.
Evet.
Allah Allah.
Kaşık takımı ne kadar aldın Büşra?
Hatırlamıyorum ama sanırım e, iki bin on dokuzda toplu almıştım. dokuz yüz liraydı o zaman. E, ama yanılıyor da olabilirim. Ya ben çok erken aldım çeyizimi. Daha o zaman hayatımda eşim bile yoktu.
Hı hı.
Böyle erkenden aldık.
Bu çizgi detayları falan çok hoş ama.
Aha, hepsini sade tercih ettim.
Yani zarif duruyor. Ele zarif duruyor.
Daha hani hareketli bir şey seçseydin.
En az senin kadar zarif Meltem.
Aynen.
Ya bir de şimdi o zaman daha hani bir ilişkim bile yoktu. Bilmiyorum nasıl olacak, nasıl edecek. O yüzden hep sadeden gittim ama pişman değilim hani. Çünkü son zamana kalınca, evet son zamana kalınca bir de maddi olarak da zorluyor aslanım.
Böyle hani zamansız parçalar. Değil mi? Modası geçmeyen.
Çeyiz yapmak bir kız için zor.
Evet, artık zorlaştı.
Son ana bırakırsa kızlar.
Erkek için de zor, kadın için de zor. Allah kolaylık versin.
Artık zaten zor yani çeyiz düzmek. Şu an zor bir dönemdeyiz.
Sen şu altınlarla böyle takıp artık zor demen de çok ironik oldu.
Değil mi aslanım?
Böyle mi kullanıyoruz normal?
Peçeteye yüzük bilerek koymadım. Elif'te sanırım kullanmışlar. Değişik olsun dedim. Değişik katladım bu sefer. Bir de zaten hani kağıt peçete var diye bunları hani ben kıyafet örtüsü gibi kullanıyorum aslanım.
Hı hı.
Kumaş peçeteleri. O yüzden düz olsun diye düşündüm.